Herkese mutlu akşamlar. Yeni bir Kripto Market teknik analiz güncellemesinde birlikteyiz. Bitcoin aylık grafiğiyle başlıyorum. Gerçekten ilgi çekici ve etkileyici bir performans var. Bitcoin'in logaritmik eğrinin içine zaten girmiştik. on dört bin dolar aylık direncimize yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Buradan geri dönecek demek istemiyorum. Bahsetmek istediğim şey artık önümüzde bir aylıkta direnç kalmıyor durumu. on dört bin dolarda geçilirse bu gerçekten yaşanacaktır. Şu anda Ichimoku'nun üstünde olmadığımız gerçeğini de geride bıraktık. Bu bölgeden destek alarak güzel bir yükselişi başlatıyoruz. on dört bin doların üstünde bir Bitcoin gerçekten çok ciddi bir trende oturmuş izlenimi yaratacaktır bende. Bunun altını çizmek isterim. Bitcoin'in özellikle haftalık grafiğiyle devam edelim. Değerli arkadaşlar, Bitcoin'de haftalıkta daha önceki videoda bahsettiğim lokal zirvemizin geçildiğini görüyorum. Şu anda on altı bin on yedi bin dolarların kanal ve özellikle eski iki bin on sekizin başındaki direnç bölgesi sebebiyle denenebileceğini düşünüyorum. on bir bin beş yüzün üstündeki Bitcoin her zaman pozitif olacaktır. Altcoin Market Cap de açıkçası yüz elli dört milyar doları geçmeye yaklaştı. Bir fitil geldi. Bunun devamı olabilir. Bitcoin sadece yükselmeye devam etsin. Bir şekilde biz majör direnç bölgesi ikiyi deneyeceğiz ve bu bölgenin de üstüne çıkacağız. Bitcoin'de all time high gelirse bunu da söyleyeyim. Ether'de dört yüz doların üstündeki, üç yüz seksen beş doların üstündeki haftalık kapanış pozitif olacaktır. Şu an için her şey mükemmel gidiyor Ether cephesinde de. X R P'nin sonunda gösterelim. yirmi beş senti bir kez daha kırıyor olması umutlandırdı. otuz sentin üstündeki X R P daha da pozitif olacaktır. Kanalın çok iyi işlediğini görebiliyoruz. Bu kanalı önümüzdeki YouTube videosunda çok uzun değinmek istiyorum. DeFi endeksi değerli arkadaşlar kırmızı desteğimizden tekrar destek bulmuş. Ee, bin yedi yüz bölgesiydi. bin dokuz yüz doksanları geçerse daha da rahatlayacaktır ve beyaz diagonali de bu sefer geçecektir diye düşünüyorum. Ve son olarak Bitcoin'in aylık grafiği döngüye de bir atıfta bulunalım. Bakalım tekrar yukarı patlama yaşanacak mı? Güncelleyeceğim. Hoşçakalın.